Evet, selam. Bunu ben yapıyorum serimiz devam ediyor arkadaşlar. Bugün konumuz lastik basınç kontrolü nasıl yapılır? Arkadaşlar, üretici firmaların belirlemiş olduğu lastik basınç değerleri aracın lastiğinin ölçüsüne göre değişkenlik gösterebilir. Nerede yazar bu basınçlar? Aracınızın sol tarafındaki kapı direğinin bulunduğu bölgede genelde bu değerler mevcuttur arkadaşlar. Bazıları bar şeklinde yazar, bazıları PS şeklinde yazar. Bunlar arasındaki farklılık nedir? Arkadaşlar, 1 bar 14.5 PS'e eşittir. Basınçla ilgili bu değerleri muhakkak biliyor olmanız lazım. Çünkü lastik basıncını kontrol edeceğiniz zaman da veya hava basacağınız zaman da o saatteki değeri PS veya bar şeklinde ayarlıyor olmanız lazım. Fazla basınç veya az basınçlı lastiklerde lastiğin aşınması ile ilgili taban kısımlarında, az hava bastığınızda o yanak kısımlarında ciddi anlamda düzensiz aşınmalar meydana gelebilir. Artı yakıtla ilgili fazla yakma durumu söz konusu olabilir. Frenleme ile ilgili, fren mesafesi ile ilgili sorunlar yaşayabilirsiniz. Bu sebepten dolayı lastiklerin basıncı çok önemli. Peki nasıl yapacağız? Lastikle ilgili basınç kontrollerimizi yaptık. Lastik basınç seviyesinin düşük olduğunu gördük ve aracımızı lastik basıncını tamamlamak için bir istasyona getirdik. Aracımızı bir kere arkadaşlar düz bir zeminde, genelde düz zeminler oluyor. Düz bir zemine getirdik. Lastikler aynı yöne bakacak şekilde ayarladık. Gittik saatimizi hangi basınç ölçüsünde havayı basacaksak ona göre kontrolünü yaptık, ayarladık bar veya PS şeklinde. Kaç hava basacağız önlere veya arkalara, bunlar bazı zamanlarda farklı gösterebilir. Bunları yine aynı şekilde kontrol edip ayarladık. Ondan sonra da lastiğimizin yanına geldik, sibop kapağını açtık. Saati aldık, tabancayı lastiğe taktık ve bekledik. Hava basıncı dolduktan sonra bize uyarıyı verdi. Uyarıyı verdikten sonra da tabancayı çektik ve sibop kapağını kapattık ve böylece lastiğimizi aynı şekilde diğer lastiklere de uygulayarak lastik basıncını tamamlamış olduk arkadaşlar. Evet, çok zor gibi görünüyor belki ama kolay bir işlem. Bunu ben yaparım diyen arkadaşları yorumlara bekliyorum. Hepinize desteğinizden dolayı da ayrıca teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.